Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. 27 Ekim 2 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu hafta başında 26 Ekim'de enerji gezegenimiz Mars Oğlak Burcu'na geçiş yaptı. Mars 5 Aralık'a kadar Oğlak Burcu'nda, toprak elementi Oğlak'ta Mars oldukça güçlüdür. Bu nedenle siz de bu süre içerisinde Mars'tan destek alacaksınız. Enerjiniz, motivasyonunuz çok yüksek olabilir. Bedensel olarak daha güçlü, daha kuvvetli olabilirsiniz. Mücadele gücünüz artıyor. Özellikle Mars, hukuksal konular, yurt dışı ile bağlantılı işleriniz, akademik konularda biraz daha mücadele edebileceğinizi, daha aktif hareket edebileceğinizi işaret ediyor. Ve bu aralıkta seyahate çıkma ihtimaliniz de kuvvetleniyor sevgili boğalar. Hafta içerisinde ayın pozisyonlarına bakalım. 27 Ekim'de Ay Yay burcunda oldukça iyimser enerjiler verirken özellikle Akrep burcundaki Venüs'ün, gezegeniniz Venüs'ün Neptün'le yaptığı üçgen açı oldukça keyifli, yumuşak, romantik enerjiler veriyor ve sizi etkileyecek bir açı bu. Bugünü değerlendirmenizi öneririm. Sevdiğiniz kişiye zaman ayırın, birlikte güzel programlar yapmaya çalışın. Hoşlandığınız kişilere tekliflerde bulunabilirsiniz. Bunun yanı sıra o günü mümkün olduğunca gruplar içerisinde, sosyal etkinlikler içerisinde geçirmeye çalışın. Hayal ettiğiniz kişilerle de karşılaşmanız mümkün veya bir hayalinize kavuşabilirsiniz. Bu kariyerinizle ilgili olabilir, parayla ilgili olabilir. Hayal ettiğiniz bir şeye kavuşmanız mümkün sevgili boğalar. Evet, 28 Ekim 29 Ekim Ay Oğlak Burcu'nda ilerlerken günlük hayatınız oldukça hareketlenebilir. Hızlı haberler alabilirsiniz. Kısa uzun seyahatler gündemde olabilir. Uzaklardaki yakınlardan haberler gelebilir. 30 Ekim ve 31 Ekim'de Ay Kova burcunda ilerlerken özellikle iş ve kariyerinize daha fazla yoğunlaşacaksınız. 31 Ekim'de Ay son dördün fazında olacak Kova burcunda. Bu özellikle kariyerinizde hedeflediğiniz bir amaca, bir isteğinize, arzunuza kavuşabileceğinizi de işaret ediyor. Özellikle yeni ay döneminde başlamış bazı girişimler varsa ya da zihninizde oluşturduğunuz bazı düşünceler, fikirler varsa bunlarla da ilgili konular netleşebilir. Biraz daha görünür hale gelebilir. Siz de kararlarınızı gözden geçirip gerekirse yön değişikliği yapabilirsiniz veya o istekleriniz için daha güçlü bir şekilde çalışmaya devam edebilirsiniz. Hafta sonunda 1 Kasım ve 2 Kasım'da Ay Balık burcunda. Dolayısıyla hafta sonunu biraz daha arkadaşlarınızla geçirmeniz mümkün. Eğlenmek, sosyal faaliyetler, sanatsal çalışmalar veya sevdiğiniz arkadaşlarınız. Bunlarla birlikte yapacağınız programlar size oldukça keyif verecek sevgili boğalar. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen hazırladığımız günlük burç videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.